Ağırlığında 29 yaşında 1.76 boyunda profesyonel kariyerinde 57 maç yaptı. 43'ünü kazandı, 14'ünü kaybetti. Antrenörlüğünü Aydın Fırat yapıyor. Çorum'dan geliyor sporcumuz ABDÜSSAMET Uğurlu. Ve rakibi kırmızı köşede 57 kilogram ağırlığında 19 yaşında 1.76 boyunda profesyonel kariyerinde 8 maç yaptı. 6'sını kazandı, ikisinde mağlup oldu. Antrenörlüğünü Mehmet Köktaş yapıyor. Asil Fight Club Antalya'dan geliyor sporcumuz Ferhat Özmen. Müsabakanın ring hakemi uluslararası hakemlerimizden Sayın Ramazan Bağlan.
Karşılaşmamızı Ramazan Bağlan yönetecek değerli izleyenler. 57 kiloda güzel bir final maçına daha gidiyoruz. ABDÜSSAMET Uğurlu ve Ferhat Özmen kozlarını paylaşacaklar. Ve değerli konuklarımızı da yayında ağırlamaya devam ediyoruz. Spor Toto Muaythai Süper Lig Koordinatörü Ali Şah bizlerle birlikte. Ali Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir organizasyonlar serisi oldu aslında ve artık burada 2023 finallerinin son noktasını koyma vakti geldi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bu 2023'ün Süper Lig finallerinin son maçıydı, son organizasyonuydu. Buradan daha önce de belirttiğimiz gibi buradan şampiyon olan sporcular Avrupa'da bizi temsil edecek. İnşallah hepsi altın madalya ile döner. Bu seneyi kazasız belasız bitireceğiz. Az kaldı. Çok mutluyuz. İlerleyerek, yani giderek daha da kaliteyi arttırarak ilerliyoruz. Seyircimiz de artıyor. Bunu gelen dönütlerden anlayabiliyoruz. İnsanlar bize ulaşıyor. Güzel işler yaptığımızı söylüyorlar. Temennimiz bu işi daha da yukarıya çıkarmak, daha da iyi seviyelere getirmek. Umarım daha yüksek yerlerde görürüz bu sporcuları.
Öyle umuyoruz. Zaten Hakan Şade gecenin başında biraz 2024 planla ilgili minik bilgiler verdi bize. Süper Lig hakikaten gelişerek her geçen gün daha iyi yönde bir adım atarak devam edecek gibi gözüküyor. Hepinizin de emeğine sağlık.
Evet, 2024'ün programı şimdiden belli. Çalışmalarımız son hız devam ediyor 2024 ile ilgili. İnşallah bir sıkıntı olmazsa 2024'te daha da güzel organizasyonlarla döneceğiz.
Evet, Viker'ın da sonuna geliyoruz. Şimdi Abdüssamet Uğurlu ve Ferhat Özmen karşı karşıya geliyorlar bu karşılaşmada. Sert ve denk bir maç bizi bekliyor gibi düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz?
Abdülsamet'i çok eskiden biliyorum.
Tabii.
Çok iyi bir sporcu. Ferhat da yeni sporculardan ancak kaliteli ve düzgün bir sporcu. Hocasını çok iyi tanıyorum. Hocası da çok iyi bir sporcuydu zamanında.
Mehmet Göktaş tabii.
Şu anda da çok iyi antrenör. Birbirlerine denk olduklarını düşünüyorum. Çok da güzel bir maç geçireceklerini umuyorum. İnşallah kazasız belasız bir maç atlatırlar. Ben de senin kadar merakla bekliyorum sonucun ne olacağını.
Yani tecrübe avantajı tabii Abdüssamet Uğurlu'da olacak ama diğer departmanlarda işte bayağı denk bir mücadele gibi.
Bu Muay Thai.
Göreceğiz. Kim kazanacak? Avrupa'ya kim gidecek?
Muay Thai'de son saniyeye kadar sonuç belli değildir. Son saniye bile sonuç değişebilir. O yüzden son saniyeye kadar gardı düşürmemeli, tedbiri elden bırakmamalı.
Aynen öyle. Aynen öyle. İki sporcu da hani bir boşluk bulduğu anda maça son noktayı koyabilecek sporcular.
Tabii, tabii. İşte açık vermemesi lazım ikisinin de birbirine çünkü biraz da avcı sporu gibi açığı bulan kapatır.
57 kiloda Spor Toto Muaythai Süper Ligi. Kim şampiyon bitirecek? Başladı maçımız. Mavi köşe Abdüssamet Uğurlu. Kırmızı köşe Ferhat Özmen. 10 yaş daha büyük. Samet Ferhat'a göre çok daha tabii fazla maçı da var kariyerinde.
Tabii ama bunun hem avantajı hem de dezavantajı var.
Tecrübe avantajı orada ama
Yaş genç olunca işler değiştirebilir.
aynen öyle hocam. Tabii aynen öyle. Yani zaten çok kritik bir... Oo, bu arada güzel bir kombinasyon geldi Samet'ten. Her zaman tüm özellikle ring sporlarında bunu görüyoruz. Ya tecrübe ve gençlik karşı karşıya geldiğinde iki tarafında öyle güzel avantajları var ki birbirine karşı. Hep çok iyi maçlar çıkartıyor ortaya.
Evet. Ya işte sonuç çok çalışan alıyor. Yani genç de olsa, yaşı büyük de olsa emek veren, çalışan hakkını her zaman alıyor.
Tabii.
Hakemlerimiz de şu ana kadar izledim gayet iyi sonuçlar yani doğru sonuçlar verdiler. O konuda da gayet iyiyiz.
Ki yakında geçen maçlar oldu. Çok yakın geçen maçlar oldu hem de.
Evet. Yani bir iki maçta biz bile karar veremedik. Hakem Tarık Bey sonucu söyleyene kadar biz de kararsızdık kimin alacağından.
Yani önceki iki maçta bence öyleydi. Yani Mehmet Zeki Arıcı Taylan Leyla maçı da Ali Mekke Cemil Aykoç maçı da hakikaten hani bakıp karar vermesi çok çok zor olan maçlardı.
Evet biz işte kemeri göndereceğiz bekleyin diyoruz. <laughs> Anons etsinler öyle.
Güzel bir diz çıkardı bu arada. Maça doğru dönersek Abdüssamet Uğurlu. Ardından mücadele hemen bizim de önümüzde yere doğru iniyor.
İkisi de Thai stilini iyi uyguluyor. Thai stiliyle dövüşüyor.
Şöyle bir uzandı Ferhat öne doğru ama darbeleri isabete dönüşmedi. Ardından kılıça güzel aldı Abdüssamet Uğurlu. Bir iki dirsek, o da çok net bir isabet üretemedi belki. Süre durduruldu bu arada. Hakemimiz Ramazan Bağlan tarafından. Ferhat mavi köşeye gönderildi.
Dirsekliği açılmış herhalde.
Evet. Bunun şimdi bir düzeltilmesi gerekiyor. Ha, zannediyorum değiştirilmesi gerekecek.
Evet, biraz açılmış gibi, yıpranmış gibi.
Sağ dirsekliğin bir yırtılmış gibi, evet.
Nasıl bir dirsek vurduysa yıprattı.
Şimdi bakacağız tabii. Devam edebilecek mi karşılaşma bu dirseklikle, yenisine mi ihtiyacımız var? Bunu göreceğiz. Evet, yeni bir dirsekliğe ihtiyaç var gibi şu anda görebildiğim kadarıyla.
Aslında round arasında değiştirilebilirdi ama.
Ya ben sanki beklenebilirdi gibi ama çünkü biraz meşakkatli bir iş yani, izleyicimiz görüyor şu anda. Eldivenlerin de çıkarılması gerekiyor önce.
Evet. İkisi de ısınmıştı aslında, tam böyle maç alev almıştı. Bir soğukluk girdi araya ama bir daha ısınırlar. Hiç sıkıntı yok.
Dirsek korumaları şimdi bir kez daha takıldı. Neyse ki eldivenler cırt cırtlı, yani şeyli olsa, ipli eldiven olsa bu sefer hakikaten çok uzun zaman alabilirdi.
Evet. Eskiden eski prof maçlarda olduğu gibi.
Çok zaman alabilirdi o zaman. Neyse ki eldivenler en azından cırt cırtlı diyelim ve kaldığımız yerden devam edelim ilk rounda.
Abdülsamet clinch'te biraz daha üstünlüğü var ama şeyde çok savaşçı. Kırmızı köşe çok savaşçı. İzin vermiyor ona çok.
Sert low kick.
Oo, sesi duyduk.
Kaval korumalarına rağmen burada sesi duyduk. Şimdi clinch'te bakalım ne çıkacak. Ferhat çok istekli, çok istiyor kesinlikle.
Evet.
İyi kurtardı kendini sağıyla ama yumruklar, tekmeler biraz boşa gidiyor Ferhat Özmen tarafından.
Abdülsamet şeyi mesafeyi çok iyi ayarlıyor. Yani sporcunun onun üzerine geleceği zaman çok iyi kolluyor ve doğru zamanda geriye doğru kaçıyor.
İşte bu kısımda biraz tecrübe devreye giriyor.
Tabii.
Yoksa ikisi de savaşçı.
İlk roundun sonu tam da biraz sertleşirken ilk round sona erdi. Tabii yani bu bolca görerek, bolca maç yaparak, musabakaya çıkarak oluyor. İyi uyguladı Abdüssamet Uğurlu ama ilk roundun geneline baktığımızda önde diyebilir miyiz Abdüssamet Uğurlu'ya? Sanki bir adım önde gibi geldi bana.
Evet, Abdüssamet biraz daha önde. Dediğim gibi clinch'ten biraz daha ön plana çıkardı kendini. Biraz daha rakibe doğru hamleler yaptı. Ancak ikinci roundda belki şu an alacağı bir taktikle Ferhat'ın işleri değiştirebilir. Bu işlerde taktik çok önemli.
Tabii. Şimdi köşelerden de taktikler gelecek.
Evet. Şu an clinch ile ilgili taktiği Mehmet Hoca verdi. Anladığım kadarıyla. Vücut hareketlerinden, gösterdiği taktikten ona clinch'te ne yapması gerektiğini söyledi.
Bakalım Ferhat Özmen bunu uygulayabilecek mi tabii.
Yorgunken bir şeyi anlamak, algılamak çok daha zor.
Çok daha zor.
Bunu algılayıp uygulayabilmek gerçekten harika ötesi bir şey.
Ladies and gentlemen, round 2, ikinci round.
İkinci rounda başladık. Clinch'te şimdi bakalım ilk üstünlük kime gidecek?
Evet, kırmızı köşe taktiği almış, artık sarmaya başladı.
Kimseye gibi oldu.
Yani şeyi de Abdüssamet'i de oynatmadı. Ancak tabii biraz yorulunca işler değişebilir.
Ama en azından rakibinin net bir üstünlüğünü şu ana kadar elinden alıyor gibi gözüküyor.
Evet.
Bunu deneyecek gibi en azından. Kırmızı köşe Ferhat Özmen.
Savaşçı ya en azından.
Kendine boşluk arıyor clinch'te.
Evet.
Abdüssamet Uğurlu bulamadı ama tüm vücut ağırlığını verdi rakibin üstüne, iki sporcu da yere indi.
Evet, işte güç meselesi devreye giriyor burada. Clinch çok fazla efor harcatıyor. Sporcuların gücünü %70'ini clinch alıyor. Clinch'te zaten kuvvette devamlılığı getirebilen sporcu genelde galip olan sporcu olur. Evet, gördüğümüz gibi Ferhat artık deminki gibi birinci rounddaki gibi clinch'te çok fazla boynunu vermiyor artık. Kendini korumayı öğrendi. Yani bu da Mehmet Hoca'nın verdiği taktik sayesinde.
Ama biraz clinch'leri ortaya getirdi ama Ferhat'ın kendi de öne doğru bir adım atması lazım. Bunu atabilecek mi?
Evet, işte
Biraz maçın kaderini belki o belirleyecek gibi.
biraz daha savaşması lazım.
İki taraf da yoruluyor. Abdüssamet de birinci roundda olduğu gibi güçlü ve kondisyonlu değil artık.
İzlerini aradı yine Abdüssamet. Tam aradığını bulamıyor ikinci roundda clinch pozisyonlarında. Şimdi diziyle yaklaştı rakibin üstüne. Sırtını köşeye getirdi ama hakem Ramazan Bağlan girdi araya.
Orada net bir puan yoktu zaten.
Tabii. Abdüssamet sürekli tabii mesafeyi kapatıp clinch'i almak istiyor rakibini.
Evet, çünkü en iyi olduğu kısım clinch kısmı.
Boyundan yakalamak istiyor.
O da oradan üstünlük sağlamaya çalışıyor. Ancak Ferhat bakalım neler yapacak.
Sonlarındayız ikinci roundu. Yani direkt belki yumruk bile atmadan hani boynu yakalamak üzere gidiyor. Abdüssamet çok sert bir diz çıkardı yine. Kaburgaya doğru, ardından da tekrar yere düştü sporcular. Ya bu arada bu kadar zaten yorulmuş sporcuların bu kadar yere düşüp kalkmaya başlaması da iyice enerji sarf ettirecek.
Evet, düştükten sonra kalkması bile büyük enerji. Ferhat'ın biraz direkt yumruklarla karşılık vermesi lazım yani. Çıkarken direkt düz, çok fazla çömelmeden direkt yumruklarla karşılasa biraz toplayabilir.
İkinci roundun da sonuna geldik. İkinci round biraz daha Ferhat'ın taktiği çalıştı. Ama Ferhat öne geçirdi mi emin değilim.
İkinci round ya beraberedir ya da çok küçük bir farkla Abdüssamet öndedir.
Bitirebilir.
Ancak birinci rounddaki gibi değildi Ferhat. Yani daha iyiydi.
Evet.
Umarım.
Biraz daha ortaya getirdi Ferhat maçı.
Evet. En azından clinch'te Abdüssamet'in düşündüklerini ona uygulatmadı. Muay Thai'de bu da önemli bir şey. Yani her iki tarafta oyun kurar ama sporcular birbirlerinin oyunlarını bozup yeniden tekrardan hızlı bir şekilde oyun kurup o oyunu faaliyete geçirmeli, yani uygulayabilmeli. Bu da sadece fiziksel yetenekle değil, aynı zamanda zekasını da iyi kullanabilmeyi gerektiriyor. Yani bir tür satranç gibi diyebiliriz.
Öyle kesinlikle tabii. Tabii oyunu okuma yeteneği orada inanılmaz kritik öneme sahip. Bakalım. Şimdi 3.
Üçüncü roundu merakla bekliyorum.
round.
Bugün knockout olmadı, fark ettin değil mi?
Olmadı evet.
Hiç knockout olmadı. Gayet maçlar eş bir şekilde geçiyor.
Ama knockout olabilir gibi gözüken maç da çok fazla olmadı zaten. Hani öyle net bir üstünlük de
Yani sporcular çok denkti, o yüzden birbirlerini knockout edemediler.
çok.
Genelde Muay Thai maçında knockoutlar çoktur. Yani diğer branşlara göre Muay Thai'de knockout daha fazladır.
Son round başladı. Biraz tabii şimdi burada Superlig formatı gereği kullandığımız korumalar da birazcık azaltıyor, onu söylemek lazım.
Tabii.
Yani şey gibi düşünmesin izleyeceğimiz bu arada. Özellikle dirsek korumaları rakibi korumak için, sizi korumak için değil. Takdir edersiniz ki.
Evet. Evet.
Yani o açıdan birazcık belki dirseklerin etkisini azalttığını söyleyebiliriz ama
Ama muaythai çok sert bir spor.
tabii. Ya bu hali bile zaten ne kadar zorlu görüyorsunuz.
Yani bu hali bile knockout etmeye yetebilir. Ama işte bu Türkiye'de Muay Thai'nin ne kadar ilerlediğini gösteriyor. İki taraf da kendini çok iyi koruyabiliyor. Atağa geçiyor, savunmaya geçiyor. Bu Muay Thai'nin Türkiye'de belli bir dereceye, belli bir seviyeye geldiğinin göstergesidir.
Samet'in yüzünde bir açılma var.
Şu köşede iyi bir dirsek yedi. Ben onu gördüm. Oradan muhtemelen.
Bunun bir kontrolden geçmesi gerekiyor şu anda.
Oo, fena patlamış.
Evet, maçın
Seyrini değiştirebilir bu şu an.
seyrini değiştirecek zaten. Devam etmesini bile engelleyebilir belki. Bakalım. Sağlık ekipleri yanında. Abdüssamet Uğurlu'nun antrenörleri de geldi oraya. Şimdi her şeyin başı sağlık tabii ki. İlk burada ona önem veriliyor. Abdüssamet Uğurlu devam edebilecek mi karşılaşmaya veya etse bile Ferhat bu bulduğu avantajı nasıl kullanacak göreceğiz.
Ferhat muhtemelen açık bulduğu yerden yüklenecektir. 2 dakika sonra Avrupa'da bizi kimin temsil edeceği belli olacak. İki sporcu da var güçleriyle birbirlerine hünerlerini gösterecekler.
Aynen öyle. Bu arada en önemli şey sağlık demişken ciddi bir salgın var. İzleyicilerimiz de dikkatli olmaları konusunda bir uyaralım.
Evet,
Benim de nefes almakta biraz zorlandığımı fark ediyorlardır. Sesim değişmiştir zaten muhtemelen. Aman dikkat, ciddi bir gribal enfeksiyon durumu var herkeste son dönemde. Her şeyin başında sağlık olduğunu söyleyelim.
tabii ki.
Bakıyorum ringe doğru.
Devam ettirecekler gibi görünüyor ya.
Devam ettirecekler gibi duruyor ama biraz da zaman aldı o kanamanın durması.
Evet. Bu iki sporcu için de dinlenme sürelerini arttırdı. Şimdi bakalım daha da güçlü saldıracaklar birbirlerine.
Evet, ilk roundda dirseklik değişti. İkinci roundda böyle bir, üçüncü roundda böyle bir sağlık molası.
<laughs> Evet.
Bu sporun içinde olan şeyler. Bunlar Karşılaşma kaldığı yerden devam ediyor. Son 2 dakikadayız artık. Ferhat arayacak oraya isabetleri. Bu kanamayı biraz daha kötü bir hale getirmeyi. Maçta üstünlüğü buradan ele almayı tabii. Klinçte dizler geliyor. Karşılıklı yine biraz daha kilitlendi pozisyon. Sardı iki sporcu da birbirini.
Birbirlerine aynı teknikleri uyguluyorlar şu an.
Ve kimse öne geçmemiş oluyor böylece.
Evet.
Araya girdi Ramazan Bağlan. Dur.
Burnu akmaya devam ediyor Abdülsamet'in.
Aynen öyle.
Şimdi bitirebilirler işte. Şimdi iş sıkıntıya düştü Abdülsamet için.
Dur talimattan sonra orada bir anda darbeler devam etti ama araya girmeyi başardı. Evet, kanamanın durmadığını gösteriyor bu tabii ki. Tüm çabalara rağmen ki ciddi bir uğraş da verildiğini söylemek lazım. Tabii çok değerli ve önemli bir sporcu Abdülsamet Uğurlu da devam edebilecek mi göreceğiz. Eğer kanamadan dolayı maç bitirilirse tabii ki Ferhat Özmen ülkemizi Avrupa'da temsil etme şansını kazanacak Süper Lig şampiyonu olarak.
Bu arada Hamit hocamın sana selamı var İzgecan abi. Diyor ki evet, Adana'dan sonra hepimiz hasta olduk diyor.
Tabii durmasın mı?
O da bu maça gelemedi bu yüzden.
Evet. Yani çok güzel bu arada ağırlandık Adana. Bizim için çok keyifli bir seyahatti. Güzel de maçlar oldu ama biraz hakikaten oradan
Bir tek ben hasta olmadım, inşallah da olmam.
inşallah tabii ki. İnşallah kimse olmaz. Yani sevgili Tarık Sayın da aynı şekilde yine ciddi bir hastalık geçirdi.
Evet, o baya kötü olmuş.
O daha iyi şu anda, biraz daha iyi toparladı. Dediğim gibi benim de burnum tıkalı hala, izleyicilerimiz fark ediyordur sesimden zaten.
Geçmiş olsun.
Çok güzel bir seyahatti de değdi ama oradan biraz hasta döndük. Geçmiş olsun diyelim Hamit Hoca'ya da, herkese de.
Geçmiş olsun.
Maça dönelim. Abdülsamet'in ciddi bir kanaması devam ediyor.
Evet, Ferhat burnuna doğru yüklendi ama artık bir dakika durduracaklar mı acaba?
Bir daha yalnız silinmesi, bir müdahale daha gerekiyor kesin. Sanki bitecek gibi artık.
Bitirecekler gibi görünüyor.
Bitirecek artık. Durmuyor çünkü.
Abdülsamet kabul etmiyor haklı olarak. Yani onu çok iyi anlıyorum şu an. Eski bir sporcu olarak. Yani bu kadar emeğin son bir dakikada bu şekilde bitmesi insanı üzüyor ama tabii önce sağlık.
Evet. Ya şunu da hissediyor tabii. Hani bende bir şey yoku da hissediyor. Hani maçı yapmasında da istediği Muay Thai'yi yapmasında bir engel var mı?
Evet.
Hayır, yok aslında. Ama
Ama işte İFMA kuralları gereği kanamalı bir durum olunca sporcunun sağlığı her şeyden önemli.
onu fark etmiyorsunuz onu. Aynen öyle. Aynen öyle.
Dünya şampiyonluğundan bile önemli. O yüzden hani bu sene olmaz seneye olur. Bakalım hakemlerimiz ne diyecek, doktor ne diyecek.
Devam ediyor Abdülsamet.
Neyse, devam ediyor.
Az da var maçın sonuna.
57 saniye var.
Bakalım.
Yani Abdülsamet artık biraz kaçarak oynar tahminimce. 57 saniye.
Tabi biraz da artık burnuna darbe almak istemeyecek.
Evet. Maçı en azından evet.
Maçın oradan bitmek üzere olduğunun farkında çünkü o da.
Süresinde bitirir maçı en azından. O
Ya muhtemelen bu arada eğer son gongu duyarsa, maç biterse kazanacağını düşünüyordur Abdülsamet.
yani
Ama gidebilecek mi maç o noktaya? Yani tabii ki son roundda bayağı bir üstünlük ele aldı Ferhat da.
işte bakalım.
Bakalım. Çünkü en azından kazanma şansı devam ediyor olacak iş. Hakemlere kalırsa yalnız Ferhat da gerçekten sürekli oraya yüklendi.
Evet.
Ciddi de bir puan topladı, ciddi verim aldı. Bakalım şimdi. 3 roundun ardından hakemlerimiz nasıl bir karar verecekler?
Valla ben karar veremedim. Benim için zordu.
Ya giderek Abdülsamet Uğurlu'dan Ferhat Özmen'e doğru geldi maç. O kritik eşiği aştı mı? Yani Ferhat'ın tarafına döndü mü tam olarak?
Birinci birinci roundun kesinlikle Abdülsamet'te olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İkinci round ortada belki bir tık şeyin Samet'in yine.
Samet. Abdülsamet. Hı.
Ama üçüncü round kesinlikle Ferhat'ın.
Üçüncü roundda Ferhat'ın çok net.
Kesinlikle Ferhat'ın.
Şimdi bakalım hakemlerimiz nasıl bir karar verecekler. Abdülsamet Uğurlu bu arada o kanamaya rağmen gerçekten en azından maçın sonunu görmeyi başardı ama Ferhat da önce o açılmayı yarattı, sonra da oraya çok iyi yüklendi ve her pozisyonda tekrar verim aldı.
Evet.
Tekrar isabetleri buldu.
Kendine bir alan yarattı ve oradan ilerledi. Belki de başarılı oldu.
O madeni işledi yani gerçekten.
Aynen.
Maçı kazanmaya yetti mi göreceğiz. Kim kazanacak göreceğiz. Abdülsamet Uğurlu ve Ferhat Özmen ülkemizi Avrupa'da temsil etmek için Spor Toto Muaythai Süper Lig şampiyonu olmak için 3 round boyunca kozlarını paylaştılar. Bakalım kim kazanmış, kararı Tarık Sayın öğrendi ve şimdi bizlere de anons edecek.
Teşekkürler Ezgecan Günal. Evet değerli spor severler, Spor TV'den canlı olarak ekranlarınıza getirdiğimiz Avcılar Belediyesi katkılarıyla hazırlanan Spor Toto Muaythai Süper Ligi finallerinde ismini kanıyla yazdırmayı başardı. 2-1'lik skorla mavi köşe Abdülsamet Uğurlu.